Merhaba arkadaşlar, ben xForBeFirst Vitrin kanalından Sezgin. Bugün yine sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlere Logitech hakkında bilgiler vereceğim. Bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi beş Şubat Salı arkadaşlar. Yani günümüzde Logitech seti direksiyonu alınır mı alınmaz mı, bununla ilgili sorular vermeye veya cevaplar vermeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü YouTube üzerinde çok fazla video var bununla ilgili. Doğru düzgün e, yeni tarihli olan videolar yok arkadaşlar. Ben göremedim çünkü. Yani günümüzde bu direksiyon setini alınır mı alınmaz mı veya alacak olanlara umarım inşallah faydalı olur. Bir fikir vermiş olurum. Şimdilik xForBeFirst Vitrin kanalından iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gidiyorsa bir teşekkür ve babında yorum ve like atarsanız, eğer destek olmak istiyorsanız kanalıma ayrıca da abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik xForBeFirst Vitrin kanalından iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar günümüzde bu direksiyon seti alınır mı alınmaz mı sorusuna YouTube üzerinden veya araştırma yaptığım kadarıyla bu tamamen sizin kullanmayla alakanız arkadaşlar. Nasıl kullanmayla alakanız? Hemen sizlere örnek vereyim. Yani atıyorum arkadaşlar, bu direksiyon setiyle bir yarış oynuyorsunuz veya yarış arabaları veya yarış e, oyunları oynuyorsunuz. Oynayabilirsiniz. Oynayanlarda saygım var arkadaşlar, sıkıntı yok. Ama direksiyon setinizi hor kullanmayın arkadaşlar. Neden hor kullanmayın diyorum? Çünkü YouTube üzerinden birçok videoyu seyrettiğimde hep genellikle veya yorum atanlardan hep üzerindeki derilerim işte soyuldu, dikişlerim açıldı veya işte buralardan yırtılma oldu veya işte buradaki boyaları kalkmaya başladı gibi bir sürü yorumlar attınız arkadaşlar. Allah razı olsun yorumlarınız için ve bunlar hakkında sizlere de cevap veya aklınızdaki soruları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki deriler neden kalkar veya dikişleriniz neden açılır veya buradaki tuttuğunuz deriler boyaları veya işte vesaire neden kopar veya neden kalkar? Bununla ilgili aklınızdaki soruları söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bir yarış oynarken direksiyonu bu şekilde deli gibi çevirirseniz veya deli gibi bu şekilde hor kullanırsanız buradaki deriler de kalkar, dikişleriniz de açılır, her şey olur arkadaşlar. O yüzden oynarken direksiyonunuzu temiz tutun arkadaşlar. Ve hor kullanmayın.
Eğer temiz ve düzenli bir şekilde düzgün kullanırsanız uzun süre ömürlü olur arkadaşlar. Temizlemek için de şöyle arkadaşlar, temizlemek için de şöyle araba torpido süngeri kullanın. Neden süngeri kullanın? Birazdan da onu da değineceğim şimdi. Hemen isterseniz şöyle direksiyon setime bakalım. Hatta sizlere de şöyle göstereyim. Bakın ben uzun zamandan beri kullanıyorum. En aşağı iki sene üç seneden beri kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Sizle, sizlere böyle yakından göstermeye çalışıyorum. Bakın derilerimde herhangi bir soyulma, herhangi bir kalkma, herhangi bir dikişlerinde açılma veya herhangi bir hiçbir şey yok arkadaşlar. Neden? Çünkü temiz kullanıyorum arkadaşlar. Hor kullanmıyorum direksiyonumu. O yüzden arkadaşlar ve sürekli dört günde bir veya bir haftada bir siz kendiniz hani bir tablo oluşturun. Ona göre direksiyon setinizi temiz tutun arkadaşlar. Hatta sizlere de şöyle örnek olmak gerekirse şöyle ismini de saklayayım. Şöyle bakın. Bir tane sünger kullanıyorum bakın. Torpido ve deri parlatıcı diyor. Bakın hızlı ve kolay pratik diyor. Bunun çünkü faydası sizin direksiyon setinizin şuradaki üstündeki derileri korumaya yarıyor arkadaşlar. Üstüne hafif bu süngerdeki cila bu derideki koruma şeyine geçiyor arkadaşlar. Ve kaygan oluyor ve derinizi korumaya devam ediyor. O yüzden uzun süreli kullanıyorum ben bunu arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Sürekli de her gün neredeyse her gün düzenli bir şekilde şöyle süngerimle ıslak ıslak mendille şu şekilde her gün bunları temizliyorum arkadaşlar. Fazla ıslak olmaması kaydıyla arkadaşlar. Böyle şapır şapır suyla silmeyin. Hemen pedallarına da geçelim. Pedallarındaki yaptığınız hatayı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar genellikle bunu ıslak mendille veya ıslak suyla sildikleri zaman şikayet oluşuyormuş. Tabii ki oluşur. Bunu ıslak mendille, yani böyle şapır şapır su akacak vaziyette değil arkadaşlar. Normal hafif nemli veya o gösterdiğim torpido süngeriyle bile silebilirsiniz. Buralarını hiçbir zaman ıslatmayın arkadaşlar veya buralarına su kaçırmayın. Su kaçarsa buralarına hata olur ve temassızlık olmaya başlar arkadaşlar. Belli bir zaman sonra ondan sonra servise göndermek zorunda kalırsınız. O yüzden direksiyon setinizi temiz kullanın. Hor kullanmayın. Fazla söze gerek yok arkadaşlar ama sizlerden eğer bu direksiyon setiyle ilgili şikayeti olanlar veya aklınızdaki sorular varsa veya aklınızdaki şüpheleri veya herhangi bir soruları sor, sorularınız varsa videonun altına yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hatta memnun kalırım arkadaşlar. İnşallah videom direksiyon seti alacak olanlara faydalı olur ve <clears throat> videomu sonlandırmadan önce inşallah faydasını görürsünüz arkadaşlar. Şimdilik X for B First Vitrin kanalına Allah'a ısmarladık diyorum arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi veya like veya yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizin tamamen yorumlarınızı ve sorularınızı bu videonun altında belirtebilirsiniz. Bekleyeceğim arkadaşlar. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.